Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Enderman yapacağız.
Enderman.
Kerem oynamıyor ama olsun.
Ben oynamasam daha iyi.
Neden? <laughs> Patladı ya kendi heykelini. Giriyor şu anda, dünya oluşturuyor. Girince biz size açacağız.
Ya ben altın zırhta yapmayı düşüneceğim.
Evet arkadaşlar, geldik. İşte bu dünyamız.
Şöyle olayım bence.
Hemen bir yer bulalım. Şurayı iyi, şuradaki.
Şurayı.
Var ya, şurası Enderman yapmak için uygun bir yer.
Düştük.
Şöyle.
Neyse canım yok.
Hemen.
Sen Enderman'ın tepesinde şey yapsana.
Nerede?
Ne?
Durun bir dakika arkadaşlar.
Heh.
Enderman yumurtası ne?
Yok, ondan korkarsın sen. Videoyu giyecek.
Ne? Gerçek çağırmam ama yapabilirim heykel.
İşte video. Heykel.
Heykel aslında arkadaşlar Wither yapmayı da deneyeceğim. Ama Ender Dragon'a yapamam. Bu Enderman.
Ne?
Tamamdır, Enderman yumurtası aldık. Şimdi Enderman için bir yün gerek.
Sakın videosunda video yapacağım.
Yün.
Video yumurtasını aman video ışınlayacağım deme.
Abi bir kaçmayın ya. Önce size bakmak istiyorum. Abi ben ne biçim bir yaratık seçtim. Mor pembe karışımı bir şey değil mi?
Hah, yiyor ya.
Ha, bir eflatun bir de pembe. Hı.
Yo, siyah da var orada.
Siyah aldım. Tamamdır. O zaman yapmaya başlayabiliriz.
Uzun bacaklar. Bayağı bir uzun bacaklar var.
Evet. Şöyle.
Ne yapıyorsun?
Enderman.
Yeni gelmiş dinozor.
Yeni gelmiş dinozor. Ha.
Yeni gelmiş dinozor falan yok.
Hayır var.
Ne?
Zombi.
Zombi dinozor mu var? Adı üstünde zombi.
<laughs> Ama zombiyin
Şöyle bacağı bu kadar yeter.
Yani.
Büyük bile oldu. Bu bacak izi
amındaklar aman da mı yapıyorsun?
Ve Among Us ev yapsak mı?
yok. Among Us'ı ben beceremem.
Ayşe.
Bir YouTuber yapmış ama.
Ne?
Bir YouTuber yapmış.
YouTuber o.
E sen de YouTuber.
YouTuber olmak için 1 milyon abone falan gerekmiyor muydu?
Benim 1 milyon abonem mi var? Benim 17 abonem var.
1 milyon abone deyince aklıma bir şey geldi. Son 3 abone. Son 1 abone.
Orhan Tuncer dolandırıcı.
Abone.
Dolandırıcı Orhan Tuncer.
Son 10 abone.
Durun, eşit mi oldu diye bir şuralara dizeceğim ki eşit olmuş. Tamamdır. Ayakları bunlar olsun.
Evet, gövdesini birleştir.
Gövdesi için şuradan birleştirecek miyim? Bir tanesi yerinde durmuyor ki.
Ben böyle
Evet arkadaşlar, ışınlanma güçleri olmasa bunların.
Bir şey olmaz böyle yap.
Gövdeleri çok
Ha, Enderman
şey değil mi?
Uzun mu?
Yok.
yapıyorsun.
Çok uzun ama çok dar.
Ama bir buldum.
Dar. Dar.
Ama bir
Şunlar.
Dar bayağı.
buldum.
Hı hı.
Ama buldum.
Arkadaşlar.
Özür dileriz arkadaşlar.
Ama bir buldum.
Efendim?
Enderman elisi yapıyorsun.
Evi mi?
Evet.
Yok, evi yapmıyoruz.
Ha, yesimi.
Evi çok değil.
Değil mi? Yesim o. Ne?
Heykel.
Hayır.
Ha, hedini.
Ya abi baksana Enderman'e.
Ne varmış Enderman'da?
Dar. Dar. Vücudu dar. Senin yaptığın gibi değil.
Ha. Böyle olsun.
Uzaylıya benzer ama neyse.
En sonunda tekrar bir etraf görüntüsü alacağım.
Oha! Doğru tuttun sanıyordum.
Arkadaşlar.
Yeter. Yeter lan.
Yok.
Yeter. Ama boynu da var bunun.
Ha.
Hı hı. Bence boynu da var.
Nasıl ya?
Tam anlamadım ama bence var. Bak bir.
Biri durmuyor ki yerinde. 0 0 0. Yok lan, boynu yok.
Hı, evet. Bak.
Denize gittim.
Öldü biraz.
Bak şuraya koyarım, kaçarsın. Burada galiba şey var. Bunlar. Bunlara ben su üzerine.
O Enderman Anne.
Oha.
Bana düşman olun lan. Hepinizi gebertebilecek.
Ama kafaları biraz
Yani.
yeter bu kadar. Bu kadar da yaptık.
Ama bayağı uzun olmalı Enderman'ler.
Yani o da doğru. Bak sizin bosunuzu yapıyoruz. Sizi öldü. <laughs> Evet. Keşke bu heykel yaptıklarınızı canlandırabilsek. Ne güleyim.
Ne olur.
Ne güleyim.
O olsa zaten dünya yıkılır bildiğin.
Ben dev hani bir film izlemiştik ya, Minecraft Fred Mod.
Ama story mode.
Story. Ondaki canavarı yaparım. Bir de şey oyun yeni şey Wither fırtınası.
Wither.
Video fırtınası ne?
Wither fırtınası vardı ya orada.
Ha.
Wither değil.
Netflix'ten,
Ha.
Wither fırtınası.
Ha şöyle pembe bir şey var.
YouTube'dan izledik ama Netflix'ten falan da canlı yani böyle izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bir de Bu ne?
Bir de şey onun yeni serisinde bir canavar vardı ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada şunu şöyle
Hepsini izledim. Saat gündüz gündüz
saati gün doğumu yapalım.
Olsun mu? Kim yaptı bunu?
Dur.
hayır gündüz.
Dur, ışınla değil, saat gündüz.
Bak.
Tamamdır. Şöyle
Ben ne yaptım? Kolumu mu yaptım? Bir de siyah olduğu için görünmüyor değil mi? Ne kadar kırdığım görünmüyor. Siyah zor.
siyah mı?
Annem de diyor. Siyah gitti mi? Göremiyorum. Hani sen siyah beyaz siyah istemiştin ya.
Evet, Beşiktaşlı olduğum için. Çorabı
Ben de Fenerli olduğum için.
tabii ki ezik bahçeli olduğu için. Ah, eşit oldu.
Sen de Boktaşlısın aslında.
Sus, ayıp.
Seninki de.
Bu ne?
Ezik bahçe demek ayıp değil.
Boktaş'ta da ne? Boktaş'ta da ne var?
Şöyle
Bu ne?
kafası.
Ama pembe yüzü var. Enderman'ın.
Onu yapacağız, merak etme. Şöyle arkadaşlar.
Bir de ağzı yok. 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 Anladın mı? Yok.
Slenderman gibi.
Aa, bu bizim mi?
Aa. Şöyle.
Ne? Ne?
Sadece bizim de dünyadaki herkesin. Gelen geçsin lan.
Kapat. Arkadaşlar ben o zaman şurayı da
Herkes saldıracak anne.
neye? Patatesi.
Senin sıran dolmuş.
Tamam.
Hüngür ağlama. Senin sıran dolmuş.
Kafa biraz dev gibi oldu gibi.
Hüngür hüngür ağlama. Senin sıran dolmuş. Hüngür hüngür ağlama.
Ne anlayacağım?
Ne? <laughs> Kamil diyor ya. Hayır. Hüngür hüngür ama hüngür hüngür ağlama.
Aa, bu pembe düz ama.
Lan yetmiyor.
3 tane yapmayacağım.
Nasıl yapacağım?
2 tane yapacağım.
Anladım.
Anladın? O kadar yapacağım. Bu kadar yapacağım.
Oldu gibi.
Oldu. Aslında olmadı da. Gözleri oldu.
Lan!
Ne?
Gözleri zaten şuraya taşıyormuş. Yani bir sorun olmaz.
Yani. Neden öyle yapıyor?
Çünkü öyle.
Yok.
Ah, böyle.
Ha, çok güzel bu.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Kıy, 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 kıy.
Ne?
Hatta benim gibi TNT ile patlar. <laughs> Zıplayan diye oldum elime. Sonra patlattım. <laughs> Benim çantayla patlatsana.
Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Patlat. Patlat.
Patlatmam. Bu benim şaheserim. Önce fotoğrafımı çekeyim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kim patlatmasını istiyor? Bakın nasıl bir görüntü oldu.
Tamamdır, o zaman kahverengi gül alıyoruz. Ve açık yeşil gül alıyoruz.
Ne yapacağım?
Yok, koyu yeşil gül alalım. İkisini de deneriz.
Ne yapacağım?
Şöyle sence ne yapacağım?
Bu ne?
Belki bu taşıyıcı Enderman olur.
Çok güzel fikir.
Eline çim blok koyalım bir tane. Güzel bir fikir değil mi? O zombiye yaptığımız gibi bunu da
Evet. Bence koyu yeşil olsun. Hem Brawl Stars'ın ama işte Minecraft'ın logosu koyu yeşildi değil mi? Toprak. Doğada şey yap. Minet yap. Tamam mı? Tamam mı? Olmaz mı?
olmaz. Yeşilli ne oldu ya? Koyu yeşilli. Hem de tam oldu. Arkadaşlar oluyor.
Ya bu sürekli
Tam oluyor. Bir tane daha yapabilir miyim?
Yok.
Yok. Yok, çok olur. Zaten biraz büyük oldu gibi. Dur. Bir de şuraya şöyle bir aptallık mı olacak bilemiyorum.
Eymen bir kere düzgün otur ya. Lütfen oğlum ya. Şşş. Ver. Düzgün otur.
Arkadaşlar
O zaman
Ya aptallık yapma ya. Aptallık yapma abi ya.
ne?
ama böyle bir şey olacak.
Şunu kırınca
Şu an pek olmadı. Oluyor.
Olmadığı gibi arkadaşlar. İsterseniz heykel berbat deyin yorumlarda, ben yine de yapacağım.
Yani sizin yorumlarınız önemli değil. Önemli olan bizim uğraşıp yapmamız, değil mi? Değil mi?
Tabii sizin yorumlarınız önemli değil mi?
Evet.
Çok çok önemli.
Yani tamam önemli ama yani kötü derseler pek önemli değil.
Kötü derseler de önemli. Kötü derseler biz de geliştiririz.
Yani. And die mom yazacak. Ve ben de yeni videolarım gelecek diye süper kahraman yapacağım. Ya da Sky Teacher yapacağım.
Ha, yaparsın ha.
Düşündüğün gibi olmayacak. O patlattığın zombi gibi olmayacak.
<laughs> Patlattığın zombi.
<laughs> Komik. O ayakları göremedim. Keşke benim yanıma gelseydin arkadaşlarla falan görürdüm.
Gördüler.
Ha?
Aha.
Yeah.
Öyle bir şeyi nasıl kaçırabilirler? Öyle bir komiklik abi.
Kendi tam bitmemiş
En
istiyorum.
Arkadaşlar ben bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, hazır yaptım. Enderman muhteşem ama muhteşem oldu. Arkadaşlar şuna bakın, yazı da muhteşem oldu. İlk ben yaptığımda kötü gibi gözümde ama muhteşem yapmışım arkadaşlar. Sizce nasıl oldu?
Ha.
Fotoğrafını çekeceğim hemen, ekran görüntüsü diyelim. Hemen bir ekran görüntüsü alıyoruz. Şuna bakın arkadaşlar, şöyle. Enderman da yazdım.
Biraz
T Şem. Tek kelimeyle. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.